Bira mayası, sirke sineği ve fare gibi deney ve araştırmalarda kullanılmaya uygun özellikler taşıyan canlılara model organizma diyoruz. Buna göre diyor model organizma ile ilgili diyor hangileri doğrudur? Arkadaşlar diyelim ki bir canlıya biz DNA aktaracağız. Ne olması lazım? Bu canlının DNA dizilimini falan genlerini arkadaşlar ne yapmamız lazım? Aydınlatılmış olması lazım. Yani biz bir geni aktaracağız diyelim ki canlıya. O gen onda var mı yok mu bunu bilmemiz lazım değil mi? Yani küçük olması genomunun yani DNA'sının ve bunun aydınlatılmış olması, diziliminin biliniyor olması arkadaşlar bu önemlidir. Özellikle DNA aktarılacak canlılar için. Ekonomik değerleri düşük olup diyor sıklıkla laboratuvar koşullarında üretilebilirler. Ucuz olacak. Sonra laboratuvarda üretebileceğin arkadaşlar kolay hakim olabileceğin laboratuvar şartlarında bakabileceğin bir canlı olması lazım değil mi? Yani sen şimdi timsahla laboratuvarda çalış bakalım yani. Dolayısıyla arkadaşlar bunu da söyleyebiliriz. Uzun yaşam döngüsü değil de arkadaşlar kısa yaşam döngüsüne sahip olması lazım. Yani diyelim ki canlının ergin döneminde ortaya çıkacak olan bir geni mesela biz ona aktardık. Diyelim ki o evre uzunsa yıllarca beklememiz lazım ki bu genin etkisi ortaya çıkacak mı, işte sonucu ne olacak falan filan değil mi? Kısa yaşam döngüsünün arkadaşlar olması lazım ki yaptığımız çalışmayı kısa sürede arkadaşlar ne yapabilelim, görebilelim. Cevabımız Denizli olacak.